Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün yeni bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda YouTube hakkında bir bilgi vereceğim. YouTube'da şimdi bir dakika, nerede o? Evet. Gördüğünüz gibi şurada bir abone ol butonu çıkıyor ya. Çoğu kanalda görmüşsünüz zaten bunu. Şuradaki abone ol butonu yerine burada çıkıyor ve buradaki abone ol butonuna tıkladığınız zaman böyle bir ekran geliyor. Normalde ben şimdi kendi kanalımda olduğum için olmadı. Şöyle küçücük bir ekran pencere çıkıyor ve o pencerede tamam bastıklarında yani abone ola bastıklarında abone oluyorlar. Çok kolay bir şekilde oluyorlar ve buraya ayrıyeten sosyal medya hesaplarınızın linklerini falan da ekleyebiliyorsunuz böyle. Şimdi bunu nasıl eklendiğini göstereceğim. Öncelikle kanal linkiniz sizin bu diyelim ki. Kanal linkinizin yanına şunu ekleyeceksiniz. Ben bu kodu aşağıda vereceğim. Şu var şimdi. Şunu bir sileyim. Kanal linkinizin tam yanına hiçbir işaret koymadan Ctrl V yapacaksınız bu şekilde. Ve bunu alıp kopyalayacaksınız. Ctrl C yapacaksınız. Ondan sonra buradan kanal resmi düzenle butonundan bağlantıları düzenle diyeceksiniz. Ve burada özel bağlantılar var. Buraya ekle diyeceksiniz. Ben şimdi eklemiştim. Ondan sonra buraya adını yazacaksınız. Ve buraya da onun linkini koyacaksınız. Gördüğünüz gibi ben yapıştırdım. Sonra bittiye bastığınızda buradan resimlerini falan istediğiniz şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan düzenleye basarak, daha doğrusu şey yaparak. Ondan sonra başka da bir şey yok zaten. Hemen bu şekilde ekleniyor gördüğünüz gibi. Böyle sosyal medya hesaplarınızı falan ekleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve videomuza yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.